Videoya başladık Mete.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben ben Mete. Bugün yanımda arkadaşlar Fenomen Arda var. Bunu arkadaşlar Fenomen Arda'nın yanına yollayacağız.
Evet, YouTube kanalıma atacağız.
Arkadaşlar yılbaşı hediyesi aldık. Onu açacağız.
Evet.
Bu, bu arada arkadaşlar video başlamadan önce Arda birkaç tanesini yedi. <laughs> Ne oldu? E yedin. Ben de yedim. İkimiz de yedik. Neyse boş verin arkadaşlar. <laughs> Biz açmaya başlayalım.
Boş verin abi. Zaten onları anlatırız.
Boş ver. Ee, ilk başta arkadaşlar bu çıktı.
Neyse. Evet, şapkalar çıktı zaten.
Seninki içeride. Sonra şapka, bak şapkanın üstüne arkadaşlar bu yapışıkmış böyle.
Benimki içeride.
Biz görmedik. Maske çıktı. Ben ipledim bunu. A'dan iki, A'dan iki de orada.
İçeride.
Arkadaşlar bir tane ana. O boş ver.
Çocuk çıktı.
Ee, böyle bir cips var. Bu Ruffles misket.
Arkadaşlar bize böyle misketler çıktı.
Misket çıktı.
Siz
Sonra arkadaşlar şey yumu, sürpriz yumurta çıktı. Bir de Noel sürpriz yumurta çıktı.
arkadaşlar misket misket oyunu videosu çıkma misket misket oyunu misket misket oyunu videosunun çıkmasını istiyorsanız yüz bin like yüz bin abone gelmesi gerekiyor.
Abartma. on bin like gelsin yeter arkadaşlar.
on bin. yüz bin olunca zaten YouTube plaketi geliyor.
Boş ver. Aa da ya.
Ha.
yüz bin gelmez. yirmi bin zor geliyor zaten. Arkadaşlar en çok ben şuna şaşırdım. Dev çikolata para. Sen niye kapattın kutunu?
Ne açtım?
Cipsi. Şey başka ne gösterdik biz? Misket gösterdik.
Bak.
Hem de arkadaşlar bize şöyle oyuncak oyuncaklar aldık. Yılbaşı hediyesi böyle oyuncaklar çıktı bize. Arda'nınkinin şu benimki burada.
Örgü nerede ya?
<coughs> Öbür kılıç mı?
Ha?
İçinde, içinde dedi. Arkadaşlar bu destek şey yok Arda'nın.
E içinde içinde.
Arda'nınkini yapıştırdım.
Bunu da arkasına koyacağım.
Evet. <laughs> Böyle oyuncaklar çıktı bize arkadaşlar. İkisi de aynı bu arada. O koyalım şuraya.
Okey.
Arkadaşlar iki tane eti puf. İki tane eti puf. Biri çilekli, biri de çikolatalı.
Evet, aynısını da bana çıktı herhalde. Ha.
Evet çıktı. Bir tane ben küçükken çok sevdiğim peynir çubuk.
Ben de çok seviyordum. Bir de şu bir de şu
Limonata ne? Meyve suyu.
meyve suyu çıktı.
Cap
Bunlardan
Capri Capri suyu. Arkadaşlar adı Capri suymuş.
Capri Sun. Sun demek zaten güneş demek.
Bonibon arkadaşlar.
Sun demek bonibon çıktı zaten, ben biliyorum. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Sun diyor ya, güneş.
Evet. Tamam.
Sun diye okunuyor.
Bunu keşke videonun dışında söyleseydim. Şu sesi duyunca oynayasım geliyor.
Şimdi onlara şimdi onlar da matematik soruları soracağım. Zaten kaç tane abone gelirse YouTube plaketi geliyor.
Bana sor. Bana ne? Şimdi boş ver.
Söyle, söylesene.
on bin ve yüz bin. Ve oha kafam kadar çikolata çıkıyor.
yüz bin, on bin bir de yüz bin tane abonesi geri.
on bin değil. yüz bin. yüz bin ve bir de on bir milyonla yüz milyon.
bir milyon bir de yüz milyon.
Burayı kesmeye çalışacağız. Ve arkadaşlar dev çikolata.
Arkadaşlar.